Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeğenimle birlikte cookie yapacağız. Her geldiğinde bu tarifi bize yapıyor ve mükemmel bir lezzet oluyor. Eminim siz de yaptığınızda bayılarak yiyeceksiniz. Kendisi üniversiteye gidiyor ve bizim için kanalıma yapmak istedi. Ben de sizinle paylaşmak istiyorum. Eminim çok ama çok beğeneceksiniz. Büşra'cığım hoş geldin kuzum.
Hoş buldum teyzeciğim.
Benim yeğenlerim biliyorsunuz biz sekiz kardeş olduğumuz için çok fazlalar ve hepsini de kendi evladım kadar çok seviyorum. Ve sağ olsunlar onlar da beni kırmıyorlar. En güzel yaptıkları lezzetleri kanalımla paylaşıyorlar. Sağ ol Büşra'cığım geldiğin için.
Rica ederim teyze.
Şimdi bize malzemeleri sayar mısın?
Evet, malzemelerimiz yüz yirmi beş gram margarin, bir su bardağı şeker, iki yumurta, bir çay kaşığı karbonat, bir paket vanilya, bir miktar damla çikolata, üç su bardağı unumuz ve çikolatamız var.
Çikolatamız var.
Evet.
Tamam Büşra'cığım. Şimdi sana bırakıyorum ve senin ellerinden çok güzel bir kurabiyeyi yiyeceğiz eminim. Daha sonra da kahve videosunu çekeceğiz. Kahvesiyle kurabiyesi mükemmel oluyor. Siz de izlediğinizde eminim göreceksiniz. Evet Büşra'cığım, kurabiye yapmaya başlayalım istersen.
Ee, oda sıcaklığında beklettiğimiz e, margarine bir su bardağı şekerimizi ekleyip yoğuruyoruz.
Ben de sana yardımcı olayım. Büşra'm gerçekten çok ama çok becerikli bir kız. Kendisi kimya mühendisliğini okuyor. Benim kızım çevre mühendisliğini okuyor. İkisi de Eskişehir'de okuyorlar. Virüs yüzünden yetmiş gündür buradalar ve sürekli bir şeyler deniyorlar ve bize tattırıyorlar sağ olsunlar. Evet Büşra'cığım, ne yapacağız şimdi?
İyice yoğuracağız ikisini. Yağı ve şekeri.
Şekerle yağı iyice birbirine karıştırıyoruz.
Evet. Evet, şimdi iki yumurtamızı ekliyoruz. Yoğurmaya devam ediyoruz.
İyice yağ ile şekerle yumurtayı yoğuruyorsun.
Şimdi bir paket vanilyamızı ekliyoruz.
Yoğurmasından anlarsınız ne kadar marifetli bir kız olduğunu. Maşallah diyelim yeğenime. Kendisi de çok utanıyor ama size yüzünü göstereceğim inşallah.
Şimdi yavaş yavaş unumuzu ekleyeceğiz.
Ben yardım edeyim mi sana?
Olur.
Tamam teyzeciğim.
üç bardak un tam geliyor değil mi Büşra?
Evet evet.
Tamam kuzum.
Kaşığı da karbonatımızı ekleyelim.
Bu kurabiye İzmir bombası sanırım. Ben yemedim İzmir bombasını ama ona benziyormuş.
Evet, biraz benziyor.
Öyle diyorlar yeğenim, kızım.
Ama daha yağlı ve daha lezzetli bence.
Sen yaparsın da lezzetli olmaz mı diyeceğim şimdi. Kanalımdakiler de yeğenini çok seviyormuş diyecekler ama çok seviyorum gerçekten.
Evet, şimdi damla çikolatalarımızı ekleyeceğiz. Cookie'nin hamuru biraz yumuşak oluyor normal kurabiyelere göre.
Evet, bayağı yumuşak. Normal kurabiye hamurundan.
Evet, şimdi hamurumuzu streç filmle kapatıp e, buzdolabına koyacağız. beş on dakika kadar bekleteceğiz kendine gelmesi için.
Tamam Büşra'cığım, koyalım. beş on dakika sonra tekrar gelelim.
Evet, hamurumuzu on dakika kadar beklettik. Şimdi e, şekil vermeye başlayabiliriz.
Tamam Büşra'cığım. Bakalım şeklini nasıl veriyorsun?
Evet, hamurumuzu on dakika kadar beklettik. Şimdi şekil vermeye başlayabiliriz.
Evet Büşra'cığım, bu kadar mı olacak inceliği?
Evet. Evet, evet, ince olacak.
Tamam kuzum. Ve içine çikolata koyacağız.
Tepsimize de yağlı kağıt koyduk.
Tamam. Bir tane daha yapalım istersen. İyice gösterelim. Büşra'cığım bir tane daha gösterelim.
Evet, elimizde yuvarlıyoruz. Bu şekilde düzeltip bir tatlı kaşığı kadar çikolatayı.
Çikolata bombası bir kurabiye olacak.
Evet.
Tepsimize aralıklı yerleştirelim çünkü pişince çok yayılıyor bunlar. Bu şekilde.
Tamam, bu şekilde tepsimizi bitireceğiz inşallah.
Evet, fırın tepsimize yerleştirdik. Ee, önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırına koyacağız. Ee, on on iki ka-, dakika kadar pişecek.
Fazla pişmeyecek değil mi? Ona çok dikkat etmeleri gerekiyormuş.
Evet. Evet, hemen pişiyor.
on ya da on iki dakika hemen piştikten sonra alacakmışız. Çok fazla kızarmayacakmış.
Evet, cookie'lerimiz pişti. Size şöyle içini göstermek istiyorum.
Evet, gerçekten muhteşem oldu. Büşra'cığım ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Büşra'cığım tekrar söylüyorum, ellerine kollarına sağlık. Ben tadına da baktım. Gerçekten muhteşem bir cookie oldu. Eminim siz de yaptığınızda çok ama çok beğeneceksiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz yeğenimle birlikte yaptığımız cookie'yi kanalıma abone olup yorum yazıp beğenmeyi unutmayın.
Afiyet olsun.